Selamlar arkadaşlar. Bugün 100 yıl yaşam oyununun ikinci bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir önceki bölümde maymunla evlenmiştik ve 25 yaşında ölmüştük. Yani maymunla evlenen bir insan ne kadar yaşayabilir zaten, değil mi? Çok bile yaşadık bence. Başka bir kız arkadaş seçimiyle yaşantımıza devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi buradan maymunun haricinde bir tane kız seçmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, Michelle varmış, 22 yaşındaymış. Arkadaşlar bu kız sanki böyle birazcık tripli, kendini beğenmiş bir şeye benziyor. O yüzden ben ufaktan tırstım. Bunu o yüzden pas geçiyorum. Arkadaşlar bu da çok yerinde duramayan bir tip. Bu da bizim başımıza bela açabilir ama bilmiyorum ya. Bunu bir seçsek mi acaba? Bunu bir seçelim ya. Şansımızı deneyelim. Belki yani göründüğü gibi değildir. Birazcık daha sakindir. Bakalım belki de başımıza bela açmaz arkadaşlar. Bilemiyorum. Şöyle bir seçeceğim bunu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 21 yaşımıza doğru ilerliyoruz. Play diyelim. Bakalım neler olacak.
Filigran Melina.
Alışveriş merkezindeyiz.
Armana Guy.
Yemek yiyoruz.
Doronana.
<laughs>
Evet, gayet güzel. Bir sıkıntı yok. Maymunla buralara geldiğimde herkes bizden kaçıyordu arkadaşlar.
Eh. <laughs>
Huh?
Aha arkadaşlar.
Rupo. Rupo.
Kuyumcuya girdi arkadaşlar. Kendine pahalı hediyeler seçmeye çalışıyor. Ben maymuna sadece 5 dolarlık bir muz almıştım. Gayet sevinmişti. Bu arkadaşa en az 100 dolarlık bir şey almam lazım. Arkadaşlar iki tane hediye arasında kaldık şu an. Bize mecbur bunları aldırmaya çalışıyor. Bir tanesi 20 bin dolar, bir tanesi 100 dolar arkadaşlar. Benim 20 bin dolar param yok bir kere. O yüzden mecburen 100 dolarlığı alacağım. Bakalım bize ne tepki verecek. Bence çok kötü karşılayacak.
Ah, Branka.
Ne oldu? Beğenmedi.
Niufaha.
Beğenmediysen kendine zengin sevgili bul o zaman. Ne diyebilirim ki yani? Allah'ım ya Rabbim ya.
Woohoo!
Bir de seviniyor ya. Şimdi hop yoldan bir tane elmas topladık ve 22 yaşına geldik arkadaşlar. Bakalım bu sefer başımıza ne gelecek? Bir binanın çatısında mıyız şu an? Neredeyiz? Telefona girdik. Mesaj atıyoruz, cevap vermiyor. Arkadaşlar mesaj atıyoruz, cevap vermiyor. Biz niye bir daha mesaj atıyoruz ki anlamadım. Normalde hiç mesaj atmamamız lazım ama neyse, burada iki tane seçeneği bizi mecbur bıraktı. WhatsApp ya da how are you diyeceğiz. WhatsApp diyelim bakalım ne diyor. Please respond, talk to me please. Arkadaşlar bir seçenekte diyor ki lütfen bana cevap ver. Diğer seçenekte diyor ki lütfen benimle konuş. Yani ne fark ediyor anlamadım. Lütfen cevap ver diyelim. Get lost. Kaybettin mi diyor. Arkadaşlar herhalde bize tekme attı. Telefonu niye atıyorsun evladım? Telefon kaç para sen biliyor musun ya? Al işte ya, telefonu fırlattı ya. Jump, make up. Make up ne be? Make up makyaj değil mi? Atlamayalım da şu make up diyelim bakalım ne oluyor?
Ne yapıyor? Ha, telefonu yerden alıyor.
Ah.
Telefonu kırdın. Nasıl telefonu kulağında tutmak bu?
Woohoo!
Ne oldu? Şimdi göreceğiz yani tam olarak ne olduğunu. 23. yaşımıza geldik. Kızdan ayrılmamışız arkadaşlar. Kız hala yanımızda. Para göz.
Aisana.
Oy. Arkadaşlar tam bir şerefsiz çıktı ya. Peşinden niye koşuyorsun ya? Bir de yere düştü ya. Arkadaşlar bu ben olamam ya. Bu nasıl bir eziklik ya? Bir de gidiyor peşinden koşuyor. Kız seni bırakmış ya. Allah'ım ya Rabbim. Ağla ya da iş bul diyor. Tabii ki iş bul. Paranı kazan. Kendine bak. Rezalet ya. Ne kadar ilginç ilginç davranışlar bunlar ya. Anlamadım gitti. 25 yaşına geldik. 25 yaşında ölmedik arkadaşlar bu sefer. Güzel. Bu güzel bir gelişme. Kız arkadaşımızdan da kurtulduk. Şimdi kendi hayatımıza bakabiliriz. Elimizde kahve fincanı var.
Ah.
Yönetim yazıyor burada. Evet. Kahve fincanını herhalde müdüre götürüyoruz.
Hey.
Branga.
Evet. Bakalım kahveyi beğenecek mi? Oha, bir de fırlatıyor.
Ah.
Arkadaşlar gerçekten bu insanlar çok terbiyesiz ya. Arkadaşlar bir seçenekte diyor ki kahveyi temizle, bir seçenekte diyor ki ona yumruk at. Arkadaşlar ben bana kahve fincanı fırlatan birisinin odasını temizlemem. Yani bence ona yumruk atmak daha mantıklı. Normal hayatta bunu denemeyin tabi, böyle şeyler yapmayın ama oyunda yumruk atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım yapıştır. Allah. Oo, o da bana vuruyor. Oha. Geberdik. Arkadaşlar geberdik. Şaka gibi ya. Bu yaşımızı tekrar oynayacağız. Demek ki böyle sivrilikler yapmamızın alemi yokmuş.
Ah.
Biz kahvemizi temizleyelim, paşa paşa yaşamımıza devam edelim. Yoksa bir yumrukla amel defterimizi kapatıyor bu kadın. Hemen şuraları bir temizleyeyim.
Oh.
Ya bu kızın da önünde eğilmezsin.
Naramay Luna.
Oha, kafasını. Arkadaşlar kafamızı ayağına attı ya. Şaka gibi ya. Keşke ölseydik daha iyiydi ya. Bilseydim baştan başlardım, ölürdüm ya. Rezalet ya. Neyse 27 yaşımıza geldik. Artık bu bizde bir travma olarak kalacak. Yapacak bir şey yok. Karnımız mı ağrıyor, ne oldu? Arkadaşlar ya kadınlar tuvaletine git diyor ya erkekler tuvaletine git diyor. Bir çılgınlık yapalım. Bir kadınlar tuvaletine girelim bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Elmasım da var zaten. Kadınlar tuvaletine girelim. Aha vallahi girdik. Oha arkadaşlar. Kadınlar tuvaletinde bikiniyle mi dolaşıyor kadınlar? Dayak yiyeceğiz. Vallahi dayak yedik ya. Arkadaşlar her bölüm dayak yemek zorunda mıyız ya? Neyse arkadaşlar bu sefer erkekler tuvaletine gideceğim. Sıkıntı yok. Koş. Koş, pırtın mı yapacaksın? Ne yapacaksın? Hemen yap. İçeride birisi var. Arkadaşlar diyor ki ya kapıyı tıklat diyor ya da diyor şu sağdaki tarafa git diyor. Yani bu sadece çiş yapmak için kullanılan yer. Bence bu adamın karnı ağrıdığına göre çişle ilgili bir sıkıntısı yok. Başka sıkıntıları var bence, bilmiyorum. O yüzden ben bir kapıyı tıklatacağım bakalım, belki bir şansımızı deneyelim. Birader aç kapıyı, altıma sıçacağım.
Momarana.
Aha! Yine dayak yedik ya. Alt tarafı kapını tıklattık. Ne yaptık sanki? Zorla mı girdik içeri ya? Bu sefer hayatta kalmayı başaracağım. Sıkıntı yok. Koş koş koş.
Hemen şöyle sağ tarafı kullansın bakalım. Oha! Orası şey yapmak için değil.
Ama bu son yaptığınız...
Hocam vallahi biz yapmadık hocam.
Oğlum pisuvara kim sıçtı? Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Adam pisuvara sıçtı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Utanmaya başladım ben bu adamdan arkadaşlar ya. Burada da bir seçim ayrılığına giriyoruz. Bakalım neyi seçtirecek bize. Oo güzel, ne o? Arkadaşlar iki tane lüks araba arasında seçim yapacağız. Ucuz olanını mı seçsek, pahalı olanını mı seçsek ya da güzel görüneni mi seçsek? Bence mavi olan daha güzel gözüküyor. Daha ucuz ama daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Ben onu seçtim. Önemli olan pahalılığı değil bence yani. 30 yaşına doğru ilerliyoruz. 30 yaşında bakalım başımıza neler gelecek. Arabamızla ilerliyoruz da arabanın ortasında niye oturuyoruz ya? Arabayı kim kullanıyor? Oo arkadaşlar, bizden ayrılan sevgilimiz gördü bizi. Yanımıza gelmek istiyor ama almadık ya. İşte böyle olur. İşte böyle intikam alınır arkadaşlar. Arabanın ortasında oturarak bile havamızı attık. 31 yaşına geldik arkadaşlar. Bakalım burada nelerden nasıl bir şekilde intikam alacağız görelim. Evimizin bahçesindeyiz. Arabamıza mı ne olmuş? Arabamıza bir şey mi olmuş? He, arabamız kirlenmiş arkadaşlar. Arabamızı yıkıyoruz. Hatırlarsınız çocukken de babamızın arabasını yıkamıştık. Şimdi kendimizinkini yıkıyoruz arkadaşlar. Vay be. Zaman çok hızlı geçiyor ya. Vallahi fabrikadan yeni çıkmış sıfır gibi oldu. Süper. Perfect. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yaşı çok güzel bir şekilde atlattık. Tertemiz atlattık. Burada da ayrılıklar var. Arkadaşlar sol taraftan daha çok ayrılık görüyorum. Bakalım ne seçtirecek bize arkadaşlar. Sol tarafta 33 yaş, sağ tarafta da 33 yaş var. Bizden bir seçim isteyecek. Ya sola gideceğiz ya sağa gideceğiz. Bakalım hangisine gideceğiz. Yine ofisteyiz. Bir tane kız seslendi bize. Arkadaşlar bizim manyak patron bu ya. Bakalım şimdi bizden ne isteyecek. Umarım üstümüze ayağını basmaz. Arkadaşlar bu diyor ki evdeki kahve makinem bozuldu diyor. Arkadaşlar bunun evine falan gidersek bu bize çok kötü şeyler yapabilir. Bakalım. Ha diyor yardımcı olabilir misin diyor. Yani mecbur, ne yapacağız? Arkadaşlar ben şimdi buna desem ki üzgünüm çok meşgulüm desem bana bir tane tokat koyacak. Amel defterimiz kapanacak. O yüzden yes diyeceğiz bakalım. Kadının evine gittik ya. Selamünaleyküm.
Dolikan.
Kahve makinesi. Ben kahve makinesi tamir etmekten anlamam ki arkadaşlar. Oğlum arada bir arkana bak lan, bu silahla gelir ve arkandan ateş falan eder yani. Bu patron manyak gerçekten arkadaşlar.
Hey, gentle.
Sanırım hallettik ya bu arada. Sen niye gidiyorsun kardeşim ya? İşini bitirdiysen bırak git.
Hey hey.
Ne oluyor?
Ata.
Bitti mi diyor. Kovuldum dedi. Kovarsan kov be. Bir de camdan aşağı attı bizi. Oha. Arkadaşlar hiç erkeklik gururumuzu ayaklar altına alamayız. Kusura bakmasınlar. Ben soldan gitmek istemiştim zaten. Güzel. Soldan gidiyoruz. Güzel güzel. Arkadaşlar dileniyoruz 33 yaşımızda.
Polis geldi. Ya iş bulamadık mı biz ya? Dilencilik de ne bileyim yani, yapılmaz. Diyor ki arkadaşlar yasa dışı diyor. Seni diyor tutuklamak zorundayız diyor. Tutuklasınlar, yapacak bir şey yok yani. Polise silah çekemeyiz ya arkadaşlar. Öyle de bir seçenek vardı. Ben silah falan çekemem arkadaşlar polise. Kimse kusura bakmasın. Ölmeye niyetim yok. 33 yaşında devam ediyoruz. Arkadaşlar biz biraz önce de 33 yaşındaydık. Ben anlamadım ya. Neyse devam. Hapse geldik arkadaşlar ya. Hapse de mi düşecektik ya? Başımıza neler geldi bizim böyle.
Dalimeyn, Nara Maymuna.
Evet hanımefendi ne diyorsun? Şimdi turuncuyu mu giyelim diğerini mi giyelim arkadaşlar? Diğerini Daltonlar giyiyordu. O Daltonların giydiğinden giymek istiyorum ben. Evet.
Hey.
Bir de dans ediyor ya. Hapishanedeyiz ya. Dans edilecek yer mi? Bir de seviniyor. Sağdan gidiyoruz arkadaşlar bakalım. 35 yaşındayız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hapishanedeyiz, duş alıyoruz galiba. Sabunu al diyor ya da duşa devam et diyor arkadaşlar. Sabunu falan almayalım yerden bence. Sıkıntı olabilir. Duşa devam etsin arkadaşlar. Duşa devam etsin. Güzel. Başımıza bir iş gelmedi. Sevindim yani. 38. bölüme ilerliyoruz. Play diyorum. Oo arkadaşlar bahçedeyiz. Kimse bizim gibi giyinmemiş. Aha bu kim? Bu kim? Bizi yine küçüklüğümüzdeki dua ettiğimiz yere götürecekler herhalde. Ya yardım et diyor ya da onu görmezden gel diyor. Yardım edelim bakalım arkadaşlar. Yardımseverlikten zarar gelmez. Oluyoruz. Aa yerden tornavida buldum. Güzel güzel güzel. Tornavida ile arkadaşlar böyle çılgınlıklar yapıp buradan kaçabiliriz belki. Arkadaşlar tornavidayı ne yapacağız arkadaşlar? Tornavidayı çıkarttık. 39. bölümde tornavida ile ilgili bir şeyler var galiba. Hadi bakayım. Arkadaşlar tornavida ile hapishanenin kapısını açıyoruz şimdi. Şimdi nasıl yapmamız lazım? Şu yeşilde bırakacağız. Tamam güzel anladım. Tamam. Ben burayı açarım arkadaşlar. Yeşilde bıraktım. 10. kilide de geldik. Bakayım hadi bakayım. Açıldı arkadaşlar kapı. Şimdi bir de dans ediyor ya. Sessiz sessiz kaçman lazım. Yavaş. Nereden gideceğiz? Ya buradan gideceğiz ya buradan gideceğiz diyor. Gardiyanlar umarım bizi görmez. Şimdi right diyeceğim ben. Aslında ben diğer kapıyı tarif etmiştim ama right deyince o tarafa gitti. Alarm çalmaya başladı arkadaşlar. Al işte gardiyanlar geldi. Tornavidayla saldır onlara. Olmuyor mu? Arkadaşlar baştan deneyeceğiz şimdi. Right demiştik, left diyeceğiz. Bakalım neler olacak. Kapıdan direkt çıktı. Ondan sonracığıma.
Aa, kanalizasyon kapağı arkadaşlar. Sanırım kanalizasyon kapağından çıkacağız. Hadi bakayım. Hapishaneden kaçmak bu kadar kolay mı ya? 39. yaşta bitti. Tekrar 39. yaşa gidiyoruz. Yani aynı senede birden farklı olay yaşamışız demek ki. Bakalım kaçak olarak hayatımıza nasıl devam edeceğiz? Uf, kanalizasyondayız arkadaşlar. Çok korkunç gözüküyor ya. Merdivenlerden yukarı çıkınca sanırım şehrin içine çıkacağız. Yo, nereden çıktık? Çöl gibi bir yer burası. Harbiden çöle çıktık arkadaşlar. Çölde de kanalizasyon olur mu bilmiyorum artık. Bir tane kamp gördük. Kampa doğru koşuyoruz. Umarım bizden korkmazlar. Selamünaleyküm. Umarım dayak yemeyiz bunlardan. Arkadaşlar farklı bir kıtadan çıktık herhalde. Burada develer falan var. Biz Amerika'daydık. Anlaşabiliyor muyuz bari? Aa, bize bir tane çadır verdiler arkadaşlar. 3 tane çadır varmış, birisini bize verdiler. 39. yaşımızda bitti. 40. yaşımıza geldik arkadaşlar. 40. yaşımızda oynayalım bakalım. Uyandık. Üstümüzdeki kıyafetler değişmiş. Nasıl değişti anlamadım. Neyse, çok sorgulamıyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Explore, keşfet ya da eve git diyor. Eve gidelim arkadaşlar. Neye keşfedeceğiz? Çölde ne işimiz var? Arkadaşlar 100 yıl yaşam oyununun ikinci bölümü bitti. Şu an 41 yaşındayız arkadaşlar. Önümüzde yaklaşık 59 sene var. Yani 100 yaşına gelmemiz için 59 sene daha yaşamamız lazım. Gördüğünüz gibi böyle arkalarda böyle bir sürü bölümler falan var. Çok merak ediyorum bu bölümden sonra başımıza neler gelecek. Arkadaşlar serinin devamını gelmesini istiyorsanız bana abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. 3. bölümde görüşmek üzere. Güle güle.